Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bulabildiğim 1, 2, 3, 4, 5 çeşit aynı markadan çikolata ve herkesin yediği ne karamelli çikolata, yani kutu çikolata diyelim. Onları karıştırma yapacağım. Hemen şu şekilde size koyuyorum. Görünüyor muyum? Bir dakika, sizi tam göstermeye çalışıyorum ama olacak herhalde. Yani görüyorsunuz. Şurada bir bilgisayar takılı. Arkadaşlar sıra sıra gözüm kapalı seçeceğim. Bunları ben karıştırıyorum şu şekilde. Gözüm şu an kapalı. Karıştır karıştır karıştır. Bunu seçtim. Yeşil. Severim. Neymiş bu? Yok. Fındıklı. Antep fıstıklı. Bunu açalım. De bunların hepsini atmayacağım. Yarısını koyacağım. Çünkü çok fazla yapmak istemiyorum. Biraz fazla koyacağım. Bunları da karıştırıp şu şekilde. Bir dakika. Burada bir tane daha varmış. Şunu aldım. Sarı. Ballı bu da. Gene değişik bir tat olacak mı hiç merak etmiyorum. Bir de elvan. Bakın. Bir dakika, ben bir şeyi merak ettim ama. Arkadaşlar bu videoyu bitirdikten sonra beraber deneyeceğiz bunlar nasıl tatları var. Ben şu an yemedim bile. Oh. Tırnağı açılmıyor ya. Nasıl bantlamışlarsa. Şu an siz inşallah görüyorsunuz. Buna hiç bakmadım ama. Biraz sakızlıymış bu da. Oh. Hangisi büyüğü atalım ya. Biraz fazla olsun. En son bu videonun şahanesini koyacağım. Sesimi biraz duydurmak için biraz bağırıyorum. Çünkü fazla duyulmuyor tablette. Bu da çilekli. Ben çilek kokuyor ne güzel. Oh. Korktum ve tık etti böyle. Bunu biliyoruz zaten, portakallı renginden dolayı. Şu dik kalmış bu. Düşürdüm ama. Şu dik kalmış şurada. Göremiyorsunuz ama siz bakın getireyim. Şu şurada dik kalmış. Dimdik böyle. Böyle mesela kalmış. Bunu da ben biraz zor açılıyor. Çünkü elim yetmiyor benim. Tırnağım fazla yok benim. Oh. Korktum be. Bu sefer gerçekten korktum. Arkadaşlar şimdi bunu kaynatmaya gideceğiz mutfağa. Bunu hemen bunları mikrodalgada kaynatacağım çünkü zaten bunlar erimiş. Bu bayağı erimiş. Şimdi ben buna biraz fazla koyuyorum çünkü ben bunu çok seviyorum. Bundan yani bunları biraz karıştırdım. Hemen sizi alıp mutfağa geçelim.
Gelin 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 gelin. Hemen gidelim şunları ısıtmaya. Gelin. Geldik. Hemen şu şekilde fırınımızı koyuyoruz. Biraz piş değişik ama. Arkadaşlar pişmiş gibi biz bunları bir dakika ısıtacağız. Çünkü bunlar zaten erimek üzere. O yüzden biraz erisin bunlar. O zamana kadar biz de malzemeler hazırlayalım. Şöyle aldım zaten direkt bak. Bir de biz bunları donduracağız karıştırdıktan sonra. Onun için de bir kap lazım bize. Oh, neyle donduracağımı da bilmiyorum ki. Biraz böyle katı olacak. Ama nasıl yapacağım hiç fikrim yok ama biraz ısınalım. Bakayım. Yok, biraz daha ısınmaları lazım. Bekliyorum şu an. <laughs> O zamana kadar şöyle biraz dur. Şunu falan hepsini ayarladık değil mi? Bu zaten bu da bitmek üzere. Bitti. Oo, çikolatalar fena erimiş. Oh, elim yandı. Arkadaşlar bakın. Çikolatanın hepsi erimiş. Şöyle karıştıralım. Size hemen şuraya koyayım. Ben hemen şöyle güzel bir şekilde. Bunlar fazla erimemiş ama ya. Hemen bunun için değişik ama bu kabı deneyeceğim. Bardakta da şey olur diye düşündüm. Şu şekilde. Oh. Her yeri batırdık ya. Bu biraz değişik ama. Arkadaşlar bu donana kadar bizle beraber hep birlikte şu çikolataların tadlarına bakalım. Hemen gidelim. Geldik. Ben hemen şuradan atlıyorum. Siz de şuraya yerleştiriyorum. Ve kendi masamı ayarlayıp oturuyorum. İlk olarak ben portakalları çok severim. Onun tadına bakacağım. Pardon.
Portakal da çok güzel. Aralarından en merak ettiğim hiç sakız diyemedim. Sakız diye bakacağım. Bilmiyorum, nane sakız lan bu. Pek bir tadı yok zaten. Abi portakal demişim ya. Limonlu lan bu. Aynen limonlu. Ben buna portakal demişim. Yanlışlıkla. Portakallı burada. Ben ona portakallı demişim. Ama portakal tadı çok baskın geldi orada. Acaba elim değdikten sonra, yaladıktan sonra portakal tadı mı geldi? Bilmiyorum. Bir de hepsinin yerin tadına bakarım. Ama sakızın tadı fena değil. Aralarından en sevdiğim çilekliler. Antep fıstığı çilek ve şunun limonlu. Görüyor musun? Portakallıya bayılıyorum. Bu tarihi anası da şey olur. Çok efsane bunun tadı. İçinde başka bir şey buldum. Ben size dişim ağrıyor da. Oh. Bence güzel. Şunlar çok güzel. Hadi fıstıklı. Bundan fazla yemeyeceğim çünkü ben bunu biraz sonra yiyeceğim. Oh. Güzel. Biraz da kutudan alalım. Bunun tadı çok kötü geldi. Bakalım donmuş mu? Aldım sizi. Şuradan geçmek de ne kadar zor. Gelin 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 gelin. Tutamadım size. Bayağıdır beklemedi ama yine soğumadıysa çüş dedim ben. Aslında ben size biraz indirelim derken bunu da hiç saydım ve donmuş. Yapalım. Bunu ısıracağız ama biz çok ısıracağız hem de. Arkadaşlar gene size Allah tutamadım size. Arkadaşlar ben niye şu işi tutma için beceremiyorum ki?
En iyisi ben sizi tutayım. Ah, çıktı biraz. Tadına bakacağım. Ah. Lezzetli ama. Bak görmüyorsunuz ya. Aa, altını göstermek istiyorum. Resmen yuvarlak olmuş. Oh. Oh. Niye bu kadar sert olmuş anlamadım ki. Aa, bir tarafı erimemiş. Aa, çikolata gibi olmuştu. Oğlum her yerim çikolata oldu ya. Bence güzel. Bence çok lezzetli. En baskın tat şey böyle ne diyeyim, bir dakika. Şu an anlamadım bile. Az önce anlamıştım ama unuttum. Çilek tadı çok güzel geliyor. İyice yemiş bunu. Çok hızlı. Bize almak üzere şu şekilde bak. Eşini götürüyorum. Bu videomuzun sonuna geldik. Size alamıyorum ya. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de like atan ve abone olanların bütün duaları ve hayalleri gerçek olsun.